Öbürki videoda demiştim Edgar'ı kasacağız diye. Bugün elimden geldiği kadar Edgar'ı kasacağım arkadaşlar. Ee, işte bayağı rütbe yapmaya çalışacağım Edgar'ı. Yoksa olmaz. Olmazsa da olmaz işte. Evet arkadaşlar, elimden gel... Arkadaşlar ben solo mu girsem ya? Solo. Çünkü savaş topu olmaz, neden bilmiyorum. Az seviye falan, ben teke tek oynamayı daha çok seviyorum. Ama işte savaş topunda da oynuyorum ama az oynuyorum. Arkadaşlar bir trick shot'ım var sizin için. Arkadaşlar bu si- sizin için. Ah! Aa, atamadım arkadaşlar. Vallahi bilerek yapmadım. Ben gerçekte yapardım ama yapamadım. Heyecanlandım. Neden heyecanlandım bilmiyorum. Arkadaşlar Edgar'ı kasmalıyım yoksa olmaz. Görev oğlum başarılı olmaz. Olmazsa da olmaz. Ama olmasını istiyorum. Killer B ne ya? Sen kime killer'sın ya? Sen killer mısın ya? Hadi hadi atın ya, atın hadi. Bizim Byron kötü. Aynen. Edgar'ın dibine giriyor. Gel sen benim dibime gir. Ama işte rakip değiliz. Sen kimi yakacaksın? Beni yaktı vallahi. <laughs> Ya öldüm. Amber'ın ateşi de bayağı yakıyor, can götürüyor bayağı. Niye niye? Yazık bize, yazık. Arkadaşlar işte şunlar ölse de rahatlasam. T H T yenerim ben bunları da. Az seviye işte. O sıkıntı arkadaşlar. Az seviye olmasa. Ya yok, ben solo gireceğim ya. Arkadaşlar ben durdurup geliyorum. Arkadaşlar durdurdum, neden diye sorarsanız savaş topu yenildik zaten. Niye, bizim adamlar kötüydü. Ben de oynayamadım o el. Ah bir dakika. Arkadaşlar şuradan Barley'i uçalım. Şuradan alalım alalım. Herkes alacağız bu eli. Neden? Çünkü kolay rakipler. Evet, ilk videoda dedim. Kolay rakipler beleş kupa. Bildiğiniz gibi beleş kupa. Yani baksanıza üstüne gidiyorum, öldürmüyor beni. Hadi öldür öldür. Sana avans veriyorum, hala öldürme. Ah şurada bir Poco gel. Double kill. Double'dan da daha fazla. <clears throat> Bakın bite bile gidiyorum. Bit istese bana tek atar. Öfkeli neden? Bakın. Canım gitti. Çünkü Edgar'ın canı çok az. Evet, öbür adam nerede? Şöyle bir like'ımızı atalım. Arkadaşlar sizce öbür adam nerede diyecektim. Buradaymış. Hello. İyi maçtı. İyi maçtı. Tebrikler. Arkadaşlar hep tekrar oyna diyeceğim. Neden? Kupalar biriksin, güzel bir şey gözüksün diye. Hem de bakalım şarjımıza baktım. Evet. Arkadaşlar benle oynayın bence. Ben güzel oynuyorum. Benim bayağı hesabım var. Yakında yan hesabımda da video gelecek arkadaşlar. Yan hesapta bayağı ballı. O yüzden ballı hesapla niye oynamayalım? Aa, bu iyi çıktı. Sen kimsin ya? Aa, Byron. Uy, Byron ne Byron'u? <laughs> Byron, Byron. Colette'i mi alamayız biz ya? Biz tank olsak bile. Ağla Colette ağla. Ama çok vuruyor işte. Ha, yo az vurdu. Bir fake'imizi verdik. Uf, illa üstüne atlayacağım. Arkadaşlar ne biçim kaçıyor. Yarı yolda bıraktım onu. Yarı, ya, yarı yolda öldü. Bir türlü konuşamadım. Aha burada. Sen bir search. Ben de sana böyle dalarım. Arkadaşlar sizce rozetleri kapatayım mı? Yorumlara yazın. Rozetleri kapatınca belki biraz daha konsantre olurum falan. Bilmiyorum. Evet ben hemen ortaya gidiyorum. Neden? Ortada yük var. Yani her tarafta yük var da ortada çok yük var. Aha. Arkadaşlar her taraf Edgar kaynıyor. Neden? Edgar nane limon kabuğu Edgar. Ne, ne konuştum ya. Kasamazsak. Aa bir dakika, bu kim? Bu kim? Arkadaşlar ben kupa kasıyorum maalesef. Maalesef. Kulüpteki arkadaşlar maalesef. <laughs> Kupa kasayım geleceğim. Videolardan sonra da olur. Arkadaşlar dostluk maçı V S'si de gelsin mi? Söyleyin. Bence dostluk maçı V S'si gelsin. İçlerinden geçeriz. Arkadaşlarını. <laughs> Siz de kulübüme gelebilirsiniz ama benim kulübüm değil. Sıkıntı o. Arkadaşlar yakında kulüp açacağım. Gelir misiniz? Göstereceğim kulübümü. Şöyle bir hihihi atalım. Çok komik. Evet. Hihi. Ya yok, kutu almayacağım. O kadar da aç gözlü değilim değil mi? O kadar da aç gözlü değilim. Gel. Tuna bir şey bir şey. Tumama. Ne Tunası? Tumama. Tumama beni duyuyor musun? Tumama. On yüklüye sataşmayacaksın. Tumama mı? Zor işte söylemesi. Tumama. Tumama. Üf, gel işte zaten düşük kupasınız. Arkadaşlar benim en az böyle eskiden sezonlar bitmeden önce böyle en az altı yüz elli falan vardı herhalde. Bilmiyorum. Bayağı da kupa kasıyorum ben. O yüzden bence güzel. Tekrar oyna yapalım hep. Arkadaşlar yüzünden çıktım ya tekrar oynadan. Ya da bilmiyorum, ben çıktım. Hiç hatırlamıyorum. <clears throat> Orta bizim hem de aa orta bizim. Orta. Abi ne kadar Edgar var? Ne kadar Edgar var? Arkadaşlar bu videonun adı Edgar'ı kasıyorum olacaktı. Şimdi Edgar'ı kasamıyorum mu yapayım ben bu videonun adını? Söyleyin ya, yorumlara söyleyin. Vallahi Edgar'ı kupa kasamıyorum mu yapayım, ne yapayım? Sizce ne yapayım? Şöyle like atın da anlayayım. Edgar'ı kasamıyorum yapmamı istiyorsanız like atın. Edgar'ı kasamıyorum. Edgar'ı kasıyorum derseniz de like atın. Like atın işte. Şuradan bir fake'imiz var mı? Şuradan da bir... Ama Mortisler niye Edgar'ları dalıyor? Mortisler çok kötü. Edgar, Edgar'a karşı. Hello. Hello hello. Andron Melo. Ve üstüne atladım Crow'cum. Öl öl öl. Böyle like atın işte. Like atın. Arkadaşlar bu video bir on beş dakika olur ya. Neden Edgar'ı zor kasacağım ben herhalde. Edgar hariç Edgar hariç bir karakter olsa ben bayağı kasardım da. Mesela şuradaki da ilk kutuları alayım. Ah. Hemen alayım, adam gitti. Ya ama onun yükü yok. Onun seviyesi mi var? Edgar'ı kasıyorum olacaktı bu videonun adı ama. Neden böyle? Edgar'ı kasıyorum videosu Edgar'ı kasamıyorum oldu ya. İnşallah adı Edgar'ı kasıyorum olur.
Edgar'ı kasamıyorum. Edgar'ı niye kasamıyorum? Şuradan atlayalım El Primo'ya. El Primo öldün, çık. Evet, burada bir Bo var. Selamun aleyküm. Ve burada bir Rico var. Aleyküm selam. Ultimiz yok. Ne yapacağız? Ultimiz olsa yargı dağıtıyoruz ya. Ah, meteor önüme geldi. Meteor benim peşimde. Meteorlar niye bizim peşimizde? Evet Pococuğum, gel buraya, canım bas bana can. Anam bizim kulüptekinin adına benziyor. Aa, gelsene. Adam kaçıyor ya, bot olsa bile. Herhalde bot bence. Sizce botsa yorumlara bot veya bot yazmayın. Bot değilse. Hani nerede bunlar? Selam aleyküm. Geldim. Evet, öldürdüm. Bir like. Hep like. Hep like atın. Siz de like atın. Ben de like atayım. Siz like atarsanız ben de like atayım. Hatta ben like atınca siz like atın. Zaten beleş. Like beleş. Atmazsanız ayıp olur. Ben aa e, ayıp olur işte. Arkadaşlar başka videolar da gelecek. Dynamike'la Jump Jump da gelir belki, Jump Jump. Atlayacağım. Benim bayağı karakterimin yıldız gücü var. Şeyin de var, Dynamike'ın. Jump Jump gel gelsin mi Jump Jump? Gelsin diyorsanız gelsin deyin. Çünkü neden gelmesin ki? Selam aleyküm. Aleyküm selam da tike. Bir varlığımız var. Hello. Hi. Aynı anlam olsun. Yine de hi, merhaba. Ha, aynı şey. Maçını. Arkadaşlar elim ısındı gibi ama zaten kötü bunlar. Bir kötü geliyor arkadaşlar, bir iyi geliyor. Niyeyse. Ya bir gülüşüm zaten. Arkadaşlar bu videoda on rütbe yapabileceğim anca. Bayağı kötü oynadım bu video. Öbürki e, şeyde bence Edgar'ı kasmayalım ya. Edgar zor kasılıyor bana göre. Benim yan hesapta Edgar altı yüz mü altı yüz elli mi ne arkadaşlar? Bayağı fazla değil mi? Ş- bu videodan sonra şey videosu gelecek. Yan hesapla video gelecek. Neden? Yan hesap bayağı iyi hesap. Bu hesaptan daha iyi gibi. <laughs> Şaka, bu hesap daha iyi. Karakteri marakteri var.
Gel bakayım sen buraya küçük Byron. Küçücük ya. Zehirliyor bizi ya. Sen Crow musun? Crow'un çakması ya. Hayır, hayır, hayır. Oo, yine yarı yolda. İlk video gibi oldu. Ya da bilmiyorum. Bu video da olabilir. Aynen bu video. Evet, e, bir küçük Byron daha. Fıçı fıçı. Küçük Byron büyük Edgar'ı yenemez. Arkadaşlar son bir maç kaldı. Neden? Video uzadı. on üç dakika oldu. Ben daha yeni başladım. Bu kadar dakika atılır mı bilmiyorum. Bana öğretin. <laughs> Yani ilk kez on üç dakika yaptım. Çünkü daha ikinci video. İlk kez dediğimde çok saçma bir kelime oldu. Küçük Lou ne yapıyorsun? Ah, büyük Lou. Büyük abi. Bakın. Dönüyorum. Ya bırak beni. Heh, tamam. Bırak beni dedim, bıraktı. Selam. Selam, geldim. Like atın, like like like, bu kadar. Ben hep like atıyorum bakın. Buna da bir like atacağım. Buna da bir like. Bakın like. Bu kadar. Ben niye bu like aldım? Çünkü like atın. Ben bu like atıyorsam siz de atın benim için. Bakın ben yendim diye. Üf, İlk hangisine gitsem? Aa, aa, aa. Arkadaşlar birinci olmam lazım. Yoksa bu el bitmiyor. Bitmezse de video çok uzuyor. Zaten uzamış. Olsun. Ya ama ikisi de bana dalıyor ya. Adaletsizlik. Heh, tam Lou ona da dalıyor. Ya abi niye bana, git Lou'yu gebert. Ama ben daha zor olduğum için beni kesme. Ya abi işte adaletsizlik yapıyorsunuz. Selam. Selam. Ah, atla atla. Tamam öldün. Öldün çık. Tamam. Lou da keseriz zaten. Lou kolay. İnşallah böyle dedim diye yenilmem. Arkadaşlar mesaj geldi. Duydunuz mu? Ve kestim. Adam saldı. Yazık. Ve tam on beş dakika oldu. O zaman çıkıyorum. Bakalım kaç kupa geldi. Oo arkadaşlar bayağı iyi geldi. Bakın kulüpten çıkıyorum. Kulüp oluşturuyorum sizin için. Ne olsun? Pro Gamer Team olsun mu arkadaşlar? Ay, olursa tabii. Ah. Team. Arkadaşlar bakın kulübümü kuruyorum. Ya da bunu yapıyorum. Açıklamaya Gelin yazıyorum. Ve aile dostu yapıyorum. Herkes gelebilir. Kulübümün adı bu. Ve videoyu burada bitiriyorum. İzleyenlere teşekkürler. Bay bay.